Değerli izleyiciler, bu haftaki İzmir'de Sanat programında çok değerli bir sanatçıyla birlikteyiz. Fotoğraf sanatının, özellikle İzmir'de fotoğraf sanatının en önemli temsilcilerinden, belki de en önemli temsilcisi demem gerekir, Sayın Yusuf Tuvi ile birlikteyiz.
Evet.
Yusuf Bey, hoş geldiniz. Davetimizi kabul edip buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Rica ederim.
Sizin tabii ki İzmir'de çok uzun yıllar yaşadığınızı biliyoruz ama köken nereli? Doğum yeriniz İzmir mi?
Doğum yerim İzmir, evet.
Ha, tam anlamıyla biz İzmirlisiniz.
1938, evet.
Benim baba tarafım İzmirli ve buraya yeniden yerleşmem, benim gelmem de son 5 yıl oldu. Ve çok sayıda biliyorsunuz farklı disiplinlerden sanatçılar hep son yıllarda İzmir'e geliyor. Biz artık hani hepsini de İzmirli sanatçı olarak kabul ediyoruz ama bir de sizin gibi has İzmirliler var.
Evet. Doğma büyüme.
Efendim siz, evet, doğma büyüme, siz elektrik mühendisliği okudunuz.
Evet, evet.
Ama
Teknik Üniversitede okudum İstanbul'da.
ondan önce buradaki Atatürk Lisesi.
Atatürk Lisesi benim o zaman Atatürk Lisesi belki Türkiye'nin en iyi liselerinden biridir.
Tabii.
Aynı devam ediyor mu etmiyor mu inanın ki bilmiyorum ama o zamanki günlerimi hiç unutmam.
Evet. Peki sizin sanata yönelmenizde o lise günlerinin bir katkısı oldu mu?
Evet, çok önemli, çok katkısı oldu. Şöyle ki her cuma akşamı sanat matineleri yapılırdı. Geceleri saat 9'da. Müdürün kızı piyano çalardı. Alev Coşkun vardı o zaman, şiirler okurdu. Müzik derslerinde biz klasik müzik dinlerdik. Böyle olunca yavaş yavaş bende bir uyanış başladı.
Müthiş.
Zaten herhalde karakterim ona uygundu ki artık kendimi tutamadım. Ondan sonra devamlı İstanbul'a gittim tabii Teknik Üniversitede okumaya. Orada Attila İlhan, Necati Cumalı, Rüştü Onurlar'la filan şiirler okuyorduk. Tiyatrolara gidiyorduk, konserlere gidiyorduk. Bu bende bir birikim sağlamaya başladı.
Peki fotoğrafa yönelmeniz nasıl oldu?
Evet.
Ne?
O zaman fotoğrafa henüz yönelmemiştim ama içimde kendi duygularımı dışa vurmak için bir sıkıntı, bir dışa vurma baskısı vardı içimde. Fakat tabii ki bu 1970'lere kadar bu konuda ben bir eylem yapamadım. Yani şöyle ne bileyim ben evlendim, çocuklarım oldu, işimi açtım mühendis olarak. Onlarla uğraşmak durumundaydım. Ve Ama içimde daima böyle kendimi dışa vurmak, kendimi ispat etmek, bir şey ortaya koymak konusunda bir şeylerim vardı. Bir içimde bir kıpırtı vardı. Ve bir gün 1970'lerde o zaman fotoğraf dünyasında sergiler açılıyordu, kulüpler kuruluyordu. Benim o gün tesadüfen bir yerde Gültekin Çizgen'in çıkardığı bir dergi vardı, Yeni Fotoğraf Dergisi. Onun sayfalarını karıştırırken Anadolu fotoğrafları vardı. Ustaların dış ülkelerde çektikleri fotoğraflar vardı. Birden bir ışık yandı bende. Ya ben neden bununla kendimi ortaya atmayayım? Neden kendimi bu şekilde duygularımı dışa vurmayayım diye. Ve hemen bir fotoğraf makinesi satın aldım. Ve orada kültür şeyi vardı. Konaktaki nedir o? Şimdi yıkılıyor yani.
Ya Konak Devlet Güzel Sanatlar Galerisi.
Evet, orada bir hareket vardı. Bazı arkadaşlarla fotoğraf çalışmaya başladık orada filan. Ve bu Yeni Fotoğraf Dergisi Gültekin Çizgen çıkarıyordu ya. Ben de iş için bazen İstanbul'a gidiyordum sık sık. Neden gitmeyeyim onunla konuşmayayım dedim. Yani nedir bunun yolu? Gittim, beni gayet iyi karşıladı. Uzun uzun konuştuk. Çok çalışmak gerektiğini söyledi. Ve bana sürpriz bir teklifte bulundu. Ben dedi 15 gün sonra Anadolu'ya gidiyorum. Gelmek ister misin benimle? Neredeyse oturdum sandalyede düşecektim. Yani düşün, bir usta bana bir acemiye teklif ediyor. Kaçırır mıydım ben bu fırsatı? İşte o Anadolu seyahati. Arkasından dost olduk. 2 sene sonra bir daha gittik Anadolu'ya filan. Ben Anadolu'yu gördüm. Bu arada da tabii ustaların kitaplarını karıştırıyordum. Bu benim için bir aydınlanma oldu sanki. Ve Anadolu'yu tanımak da bambaşka bir güzellik, inanır mısınız?
Peki ilk aldığınız fotoğraf makinesini hatırlıyor musunuz?
Tabii, Canon A1, evet.
Evet.
Ve ondan sonra artık başladık yürümeye. İstanbul'dan arkadaşlar edindik. Onlar İzmir'e geldi. Ben İstanbul'a gittim falan. Yavaş yavaş böyle çevrem büyümeye başladı. Ve yürüdüm gittim yani. Bilmiyorum daha sonuna kadar devam etmek ister misiniz yoksa siz mi soru soracaksınız?
Şeyi sorayım. Peki elektrik mühendisliği bu arada mesleğinizi de yapıyor musunuz?
Ediyordum ama nasıl olsa İstanbul'a iş için gidiyordum. Ama bir iki gün ayırıyordum. Oradaki arkadaşlarla fotoğrafa çıkıyorduk. İstanbul biliyorsunuz fotoğraf konusunda çok çok zengin bir kent.
Çok iyi.
O her tarafını dolaşıyorduk. Zaten ondan sonra oradaki arkadaşlarla bir FOG grubu kurduk ki FOG, fotoğrafın kısaltılmışı ve
Fok.
Onlarla beraber fotoğrafa çıkmaya devam ettim. Derken orada arkadaşlarla bir arada konuşurken dediler ki Kazlıçeşme bir başka yere taşınıyor.
Hı.
Bu bir proje. Bunun üzerinde çalışsak olur mu? Ne güzel bir, yani konulu bir, hem sergi açacağız, hem çalışacağız, hem sergi açacağız, hem de konulu. Şimdiye kadar mesela sergiler olurdu ama rastgele muhtelif kişilerin fotoğrafları, ama bir konu üzerine ilk defa sergi bu çalışmadan sonra yapacak.
Bir grup çalışması mı?
Grup 6 kişiydik.
Hı.
İzzet Keribar vardı, Nevzat Çakır rahmetli vardı.
Hı.
Vardı yani Bülent Ezgören vardı filan ve gerçekten o çalışma sonunda biz bir sergi açtık.
Peki İzmir'e gelelim.
Ha.
İzmir'de sizden önce, yani şu anda İzmir'de bu alanın ustasısınız. Sizden önce böyle usta olarak temayüz etmiş, sizin de yararlandığınız veya işte sergilerini izlediğiniz fotoğraf sanatçıları var mıydı?
Vardı muhakkak ama yani benim hatırladığım bir Hamza Rüstem'den onun torunu vardı. Onunla görüşüyorduk ama kendi o çevremdeki arkadaşlarım dışında pek kimseyle temas kurmadım yani.
Hı hı, hı hı.
Hatırlamıyorum yani sanki başlangıcı, İzmir'in başlangıcı sanki orada imiş gibi geliyor bana.
Gibi. Anladım. Peki etkilendiğiniz yabancı fotoğrafçılar da olmuştur mutlaka.
Tabii.
Kimleri severdiniz? Kimler sizin fotoğraf anlayışınızda etkili oldu?
Şimdi zaten beni yönlendiren onlar oldu. Şimdi Kudelka vardı mesela.
Tabii Jan Koudelka.
Evet, sonra Alex Webb. Bunlar mesela Ara Güler, Şakir Eczacıbaşı, onları devamlı takip ediyordum. Gerek kompozisyon kitapları okuyordum, gerekse bunları takip ediyordum. Bunu derken bir söz beni çok etkiledi. Bu ismini şimdi hatırlamıyorum. Yani ölen bir savaş fotoğrafçısıydı bu. Şimdi aklıma gelir. O diyordu ki,
Capa mı?
Capa, bravo, Robert Capa. Robert Capa'nın bir sözü vardı. Diyordu ki, şayet siz gereği kadar yaklaşamıyorsanız fotoğrafınız iyi çıkmaz.
Hı hı. Konuya yaklaşmak mı, kişiye mi?
Yani işte onun anlatmak istediği konuya yaklaşmak. Peki konuya biz bir manzaraya yaklaşmak diye ben onu algılayamadım. Ben oradan beni ışık veren ne oldu? Sanki onun demek istediği fotoğraf insanı anlatmaktır. İnsanı yaklaşmaktır. O beni ve yani bir insana, insanın hallerini anlatmak. Gerçekten ben size şimdi size soruyorum. İnsanı anlatmaktan daha büyük, daha önemli bir şey var mı? Yani bu sanat kolunda.
Sizin fotoğrafınızda da insan çok ön planda, değil mi?
İşte o zamandan beri, o andan, bu yazı okuduğumdan beri artık yavaş yavaş ben her şeyi bırakmaya başladım. Çok önemli bir şey görürsem bir manzara çekiyorum ama kullandığımı söyleyemem. Yani benim kitabımı da okursanız, size getirdim bu kitabı. Hep insanı anlatmaya çalıştım. Gerçekten yani size sormak isterim. İnsanın yaşamı, halleri, insanlık sevinci, neşesi, üzüntüsünü bunu fotoğrafa aktarmak kadar güzel bir şey olabilir mi?
Tabii, tabii. Peki
Ve o gün bugündür ben hep insanın peşinde dolaşıyorum. Yani.
aktarmak dediniz. Şimdi teknolojinin getirdiği dijital imkan. Bu bir avantaj mı sağladı yoksa o klasik karanlık odada çalışmak vesaire onun keyfi başka mıydı? Nasıl karşılaştırıyorsunuz?
Şimdi ben saydam olarak çalışıyordum ya, dia dediğimiz.
Hı hı.
Onun bir sakıncası vardı. Burada banyo edilemiyordu genelde. Ve mesela çekiyordunuz bir makara veya iki makara veya kaç makaraysa Avrupa'ya gönderdiniz banyo için. Bekle 15 gün yani şimdi. Ama dijital olunca anında görebiliyorsunuz ve dijital ve pahalı olduğu için o zaman film arka arkaya fotoğraf çekmekten biraz sakınıyordunuz yani. Böyle olunca, dijital olunca artık arka arkaya çekmek imkanınız da oluyor. Çünkü bir insanı takip ederken, bir insanı kollarken onun hareketlerini kollamak için arka arkaya fotoğraf makineye basmak sizin için bir avantaj. Fakat bir yerde okumuştum şöyle. Biz mesela dia çekerken bütün varlığımızla makineyle aramızda hiçbir şey girmezdi ve böyle konsantre olurduk ve o sahneyi çekmeye çalışırdık. Şimdi dijital olunca anında bakabiliyorsunuz, değil mi?
Tabii.
Acaba mesela acaba iyi çıktı mı diye baktığınızda en güzel anı kaçırıyor musunuz? Bu endişe olduğu için ben aynı şekilde devam ederim yani.
Katiyen makine mi acaba iyi çıktı mı diye bak. Arka arkaya basarım ama içinden en iyisini sonra çekerim.
Tabii.
Seçerim.
Bir de üzerinde çok oynama şansı veriyor dijital.
Çünkü, evet, yani dijital olarak Photoshop'lar, Photoshop'larla ama Dia'da zaten oynamaya gerek yoktu yani. O zaten başlı başına gelirdi. Ha, pozlanmak, siz pozlanmayı kötüyseniz atardınız öbürlerini.
O başka. Ama şimdi rengi değişti. Gökyüzünün rengini değiştirebiliyorsun.
Ama iyi mi kötü mü? Bir de o var yani.
İşte evet, evet.
Onu etik olarak sormak lazım birbirimize, kendimize ve siz aramızda yani.
Peki etik dediğiniz fotoğraf sanatında tabii çok önemli bir kavram. Bir böyle sanatsal anlamda etik var. Bir de mesela savaş fotoğrafçılarının karşılaştığı bir etik sorun var. Bir bomba düşmüş, orada insanlar yaralı. Onu çekmek mi sizin göreviniz yoksa kamerayı bir yana bırakıp çocukları kurtarmak mı? Değil mi?
Şimdi bu, evet, yani bu duyguyu ben yaşamadığım için size açık seçik bir şey söyleyemem.
Bu çok tartışılan bir konu.
Ama insansal olarak tabii yardıma koşmayı öngörüyorum ama bir de savaşın kötülüğünü anlatmak var. Yani bu gazetelere gelmezse, dergilere gelmezse insan nasıl bilinçlenebilir bu konuda? Bu bir açmaz gibi duruyor. Yani böyle mi şöyle mi? Hatta hatırlarsınız, belki siz de o fotoğrafı görmüştünüz. Bir çocuk ölüyor ve akbaba başında bekliyor.
Evet,
Ve yardım etmediği için çocuğa intihar ediyor sonra o fotoğrafçı.
evet, evet. Evet.
Hatırlarsınız.
Hatta hatırlıyorum tabii ve şöyle de bir iddia var. O aslında mizanpaj, mizansendi.
Aa.
Yani o çocuğu oraya koyup falan yani
Peki o zaman neden intihar ediyor sonra bu arkadaş?
evet doğru intihar eden hatta bir oyun bir arkadaşım Cuma Boynukara buradan ilham alarak bir tiyatro oyunu da yazdı.
Ya.
Bu intihar söz konusu olduğu için doğru. Benim dediğim başka bir olaydı. Bu değildi.
Ha.
Yani hatırlıyorum evet.
Siz o fotoğrafı hatırlıyorsunuz bilmiyorum.
Başka bir durumda da yani bir mizansen yaratıp hani gerçekmiş gibi çekilmesi o da tabii bir etik sorun.
Ha. O başka, o da etik değil yani.
Evet. Tabii.
O da etik değil.
Peki şimdi fotoğrafı gençlerin eğitiminde ne zaman devreye sokabiliriz? Acaba eğitim hayatı süresinde fotoğrafla gençleri, çocukları hatta tanıştırmak mümkün olmaz mı?
Oluyor zaten. Bazı arkadaşlarımız da bu konuda çalışıyor. Mesela benim bir arkadaşım var. Aynı zamanda öğretmen.
Hı hı.
Jimnastik öğretmeni. Ve kendi okulundaki çocuklara makine vererek böyle kendi mahallesinde falan fotoğraflar çektiriyor ve sergisi.
Ne güzel ama bu işi kendi inisiyatifiyle yapıyor tabii.
Evet.
Hani ben diyorum ki eğitim programları dahilinde keşke sanatla daha çok içli dışlı olabilse.
Ha. Çok haklısınız ama siz eğitimin durumunu benden iyi biliyorsunuzdur ya, değil mi?
Estağfurullah.
Yani Bu korona da geldiğinde çocuklar zor gidiyor okula, bilmiyorum.
Tabii.
Ben sizinle beraberim ama pratikte nasıl bu olacak bilemiyorum. Ancak şahsen birileri bu ön ayak oluyor ama az kalıyor yani yayılamıyor bu konu.
Zaten artık çok. Yani artık galiba resim dersi gibi, müzik dersi gibi seçmelilere bile hoca bulunamıyormuş vesaire.
Ha.
Yani o seçmeliler kullanılamıyor.
Zaten müzik dersi var mı onu sormak isterim size.
Evet,
Ben mesela Atatürk Lisesi'nde klasik müziği kendi müzik dersimde öğrendim. Yani düşünün klasik müziğin ne olduğunu orada öğrendim.
tabii.
O eğitim yani bir rüya gibi geliyor şimdi bana. İnanır mısınız? Bu durumda görüyorsun, televizyonda olanları görüyorsunuz da bana rüya gibi geliyor ya ben.
Hatta çocuklara çok önce başlayan eğitim projeleri var. Yani bir Carl Orff metodu var.
Ha, evet.
Daha anaokulundan çocuklara sanat eğitimiyle başlıyorlar.
Ama var mı şu anda tatbik edilmiyor?
Bizde öyle bir uygulama yok. Bizde yani bir takım özel kurslar yahut galiba birkaç özel okul böyle denemeler yapıyor ama o kadar.
Keşke olsa yani. Hı, o kadar.
Ne yazık ki eğitim sistemimiz
Kaldı ki düşünün doğudaki çocuk okuluna gidemiyor yani.
belki de yani bütün o sorunlarla boğuşabilecek bilinci kazandırmakta yine sanat katkı verebilir. Yani keşke <clears throat> doğudaki okullarda da Güneydoğu'da da sanat dersleri olsa ve ben eminim o çocuklarla çok daha güzel işler. Ben Hakkari'de bir festival yapmıştım.
Öyle mi?
3 yıl yapabildik. Ve <clears throat> orada <clears throat> mesela İsa Çelik'le bütün sanat dallarında atölyeler yaptık.
Ha, evet. Çok severim kendisini.
İsa da fotoğraf atölyesi yapıyordu. Oradaki aldığı keyfi ben anlatamam. Çünkü o kadar hevesliler ki yani çok büyük bir ihtiyaç var oralarda.
Tabii 20
Keşke olabilse.
keşke olabilse yani.
Keşke. Peki fotoğraf alanında bir ara örgütlenmeler daha şeydi, aktifti. Şimdi fazla dernekler vesaire bilmiyorum. İzmir'de durum nasıl? Bir İFSAK'ın adı duyulur İstanbul'da.
Biz işte bu arkadaşlarla galeri şeyde nedir o Devlet Güzel Sanat Lisesi'nde beraberdik ya.
Güzel Devlet Güzel Sanatlar Galerisi.
Bunlar gelişti. Sonra Amerikan Derneği'nde bir oda verdiler bize. Orada çalışmalar devam etti. Derken bir dernek kurabilir miyiz diye bir fikir ortaya atıldı. Kimisi karşı çıktı, kimisi... Çünkü dernek dediğiniz bir de resmi işlerle uğraşmak var. Yani tamamen fotoğrafa kendinizi veremiyorsunuz ama İstanbul'da böyle bir hareket başlayınca dernekler kuruluyordu, fotoğraf dergileri çıkıyordu, şu bu filan derken.
Hatta Fotoğraf Vakfı kuruldu değil mi İstanbul'da?
Evet. Ve sonunda burada İFOT Adı altında halen devam eden bir derneğimiz var. Ve şimdi çok faal durumda. Ne yazık ki korona yüzünden yine aksıyor.
Hı hı.
Mesela sergi açılıyor orada, 15'er kişi, 15'er kişi ancak gelebiliyor. Kokteyl verilemiyor falan. Yani yaygınlaşamıyorlar.
Ama galiba ben birkaç kitabını gördüm.
Ama 2 sene önce.
Büyükşehir Belediyesi ile birlikte sergiler yaptı.
Evet.
İBOT, değil mi?
Evet, üç tane sergi yaptı, bir de 3 kitap bastırdı.
Evet.
Bu ESHOT'larla ilgili, oradaki tren, motor, bizim metrolarla ilgili filan.
Evet.
Gece yarısı giderlerdi, orada çalışanların fotoğraflarını çekerlerdi.
Evet.
Yani iyi bir çalışma oldu. Son olarak da bir kitap basıldı. Eski bir fotoğrafçının fotoğrafları üzerinden yeni durumu aktarıyordu.
Evet. Hı hı.
Şu anda ismin aklıma gelmiyor o fotoğrafçının.
Evet.
O kitabı da bilmem aldınız mı siz de?
Evet. Gördüm
Sergisi de açıldı Adnan Saygun'da.
belediyede. Evet, Saygun'da hatta devam ediyor.
Devam ediyor hala.
Hatta evet, izleyicilerimize önerelim.
Evet.
Çok önemli bir, değil mi?
Yani eski bir fotoğrafçının fotoğraflarından paralel olarak şimdiki durumunu aksettiriyorlar.
İzmir tarihi üzerine. Aynı mekanları.
Aynı mekanları, orada yaşayanları.
Ben de daha izleyemedim. Gideceğim. Evet.
Evet, orada yaşayanlarla çok güzel bir kitap.
Evet. Evet. Adnan Saygun'un güzel galerileri var. İşte İzmir Sanat'ın, yine Büyükşehir'in, İzmir Sanat'ın küçük bir galerisi var fuarda.
Fuarda da var.
Hatta şimdi bir sergimizde Pakistan pavyonunda. Şimdi acaba yine de İzmir'de bir galeri eksikliği ihtiyacı yok mu?
Var. Mutlaka var ama yani çünkü hep Adnan Saygun'a bağlı olmak olmuyor yani.
O da nereye yetişsin tabii yani.
Evet. Ben mesela bundan 5-6 sene önce retrospektif sergimi orada açtım. Bütün 4 salon birden.
Evet, evet.
Bilmem hatırlar mısınız? Yani fotoğrafımın son anları diye ama son anları kalmadı.
Maalesef ben onu izleyememiştim.
Hala devam ediyorum ben çünkü yani elimde makineyle ölmek diye bir duygum var içimde yani.
Evet, evet.
Devamlı isterim ama korona bizi engelliyor biraz.
En son İzmir'de açtığınız sergi o oldu.
O arada İstanbul'a da gitti o.
Adnan Saygun. Hı hı.
Kitabı da çıktı. Kitabı da çıktı, orada dağıtıldı.
Burada mı? Adnan, İzmir Büyükşehir Belediyesi yaptı.
Adnan Saygun'da Mustafa Bey diye bir müdür vardı o zaman.
Evet,
Ve şimdi mesela Adnan Saygun'a yalnız bağlı olmak olmuyor yani.
evet.
Yani eskiden mesela Kedi diye bir şey vardı, galeri vardı.
Kapanmış galiba, değil mi?
Evet tabii. Ama <coughs> kendileri uğraştığı için sonunda yoruldular ve bıraktılar bu işi. Ama galeri bir şey işidir, gaye işidir. Yani oraya bütün çalışmanı vereceksin. Bir sanat. Şimdi bir tane A Galeri diye bir şey var.
Özel bir galeri değil mi?
Evet. Ama yani eskiden de vardı. Kanon'un bir galerisi vardı. Fevzi Paşa, Gazi Şair Eşref üzerinde.
Hı hı.
Hiç olmazsa yani sen kendini orada göstermek için ara sıra bir galeriye gidip böyle fotoğraflarını veya karma sergi açabilirdin. Şimdi ya Adnan Saygun olacak ya A Galeri olacak, başka da yok.
Yok.
Veya gideceksin Karşıyaka'da bir yerde bulursan bir galeri.
Evet.
Halbuki İstanbul'da öyle mi ya? Her sokak başında galeri var yani.
Çok galeri var.
Neden İzmir bunu küçümsüyor veya ihmal ediyor yani?
Evet. Belki şimdi şu özel sektör açısından belki yeterli kar getirmeyen bir şey.
Doğru, evet.
Dolayısıyla bana göre yani büyükşehir elinden geleni yapıyor ve epeyce de bir mekanı var. Ama ilçe belediyeleri, 30 tane ilçe belediyemiz var. Birer galerisi olsa hepsinin, değil mi?
Tabii. Bırakın her birinin olsun <laughs> yani 10 galeri, 5 galeri olsa yeter.
Birkaçının olsun. Evet, her şey sosyal medyada ya.
Ha.
Sosyal medyada İzmir Art diye bir Kültür Sanat Dairesi'nin yeni bir sitesi var. Orada sadece belediyenin yaptığı işler değil, İzmir'deki bütün kültür sanat etkinlikleri tanıtılıyor. Orada internette girerseniz tabii izleyicilerimiz de belki zaten biliyorlar. İzmir Art, izmir.art dediğiniz zaman çok iyi bir, gerçekten ayrıntılı olarak hangi sinemada ne oynuyor, hangi galeride hangi sergi var. Evet, üretime destek vermek çok iyi <clears throat> ama üretim kadar tanıtıma da destek vermek çok çok önemli.
İşte
Umarım yani bu konuda bir, evet bu konuda bir biz de duyurusuna katkıda bulunmuş olalım.
ben de bunun sıkıntısını çektiğimi söylüyorum. Adım atmak lazım bu konuda.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz. Süremizi aştık Yusuf Bey.
Ne demek yani, sizinle
Umarım en kısa zamanda İzmir'de yeni bir sergiyle sizinle tekrar birlikte oluruz.
yeni bir konuşma da yapabiliriz istediğiniz zaman.
Ne kadar iyi olur. Efendim sevgili seyirciler, bu hafta da fotoğraf sanatı üzerine keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik. Bu alanın önemli bir ustası İzmirli Yusuf Tuvi ile birlikteydik. Önümüzdeki hafta gene bir başka sanat dalında bir başka sanatçımızla birlikte olmak üzere. Hepinize iyi haftalar diliyorum.